Sevgili öğrenciler, bugün adaptasyon, varyasyon, doğal seçilim konusunu göreceğiz. Canlıların yaşadığı çevreye uyumunu, yaşama ve üreme şansını artıran yapı ve davranışlara ne diyoruz? Adaptasyon diyoruz. Adaptasyonlar kalıtsaldır ve nesilden nesile ne yapılır? Aktarılır. Aşağıda bazı canlıların sahip olduğu adaptasyonlar ve bu adaptasyonların canlıya sağladığı avantajlar verilmiştir. İlk canlımız kutup ayısı arkadaşlar. Kutup ayısının kürk renginin beyaz olması, bulunduğu ortamda neyi sağlar? Kamufle olmasını sağlar. Düşmanları ve avları kutup ayısını rahatlıkla ne yapamaz? Fark edemez, yani göremez. İkincisi, kutup ayısının ayak tabanlarının geniş olması. Bu ne, hangi avantajı sağlıyor? Karda batmadan rahat yürüyebilmesini sağlar. Derilerin altında yağ depo etmesi bu canlıyı ne yapar? Soğuktan korur. Burun ve kulaklarının küçük olması soğukta vücut ısısını korur ve ne yapar? Vücut ısısının belli bir düzeyde kalmasını sağlar. İkinci canlımız develer. Biliyorsunuz develer nerede yaşıyor? Sıcak iklimlerde yaşayan bir canlıdır. Yani çölde yaşıyor. Develerin hörgüçlerinde yağ depo etmesi, çöl ortamında develerin uzun süre susuz kalmadan ne yapar arkadaşlar? Yaşamını idame etmesini sağlar. Kirpiklerin uzun, kulaklarının içlerinin kıllı olması çöldeki toz fırtınalarına karşı ne yapar? Deveyi korur. Ayak tabanları geniştir diyor. Çöldeki ince kumlara batmadan rahatlıkla ne yapar? Yürüyebilmesini sağlar. Diğer bir canlımız ne? Kaktüs arkadaşlar. Bu da nedir? Yine sıcak iklimlerde yaşayan bir canlıdır. Kaktüslerin diken şeklinde yapraklarının olması bu canlının terlemeyle su kaybını ne yapar? Azaltır arkadaşlar. İkincisi gövdelerine ne yapıyormuş? Su depo ediyormuş. Bu da ne yapar? Çölde su ihtiyacını giderir. Çok uzun köklere sahiptir. Bunun sayesinde ne yapar arkadaşlar? Yerin altında bulunan suya ne yapar? Kökler aracılığıyla ulaşmasını sağlar, değil mi? Diğer bir canlımız su bitkisi olan nedir? Nilüfer'dir arkadaşlar. Nilüfer bitkisi geniş yapraklara sahip olması ve yapraklarında hava boşluğunun bulunması ne yapar? Nilüfer'in su yüzeyinde rahatça durmasını ne yapar? Sağlar. Şekilde gördüğümüz göçmen kuşlar arkadaşlar, biliyorsunuz yaz geldi miydi arkadaşlar, kış geldi miydi sıcak bölgelere ne yapar? Göç ederler. Göç ederken V şeklinde uçmaları buna neyi sağlıyormuş? Bu kuşlara neyi sağlıyor? Hava direncini azaltıp daha kolay yol almalarını sağlar arkadaşlar. Evet, şekilde gördüğümüz balık ve kurbağalar arkadaşlar. Balık ve kurbağaların çok sayıda sperm ve yumurta üretmesi neyi artırır arkadaşlar? Üreme şansını artırır. Evet, bir diğer bir canlımız çam ağacı arkadaşlar. Görüyorsunuz iğne yapraklı. Çam ağacının iğne yapraklı olması çok sıcak ya da çok soğuk karasal iklimlerde yaşayabilmesini sağlıyor. Aynı zamanda çam ağacı biliyorsunuz 4 mevsim yeşil kalır. Yani yapraklarını dökmez. Evet, köpek balığı arkadaşlar. Köpek balıklarının karın bölgesinin beyaz, sırt bölgesinin siyah olması arkadaşlar. Aşağıdan bakan bir kişi yukarıda arkadaşlar gökyüzü gibi görür. Yukarıdan bakan bir canlı Köpek balığı ne gibi görür arkadaşlar? Suyun tabanı gibi görür. Bu da neyi sağlar? Onun kamufle olmasını sağlar arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz bu kalemun. Bu kalemunun bulunduğu ortama göre renk değiştirmesi. Şimdi yeşil bir ağacın üzerinde duruyor arkadaşlar. Bunu ne yapamıyoruz? Rahatlıkla fark edemiyoruz. Bu neyi sağlıyor? Bu kalemun açısından kamufle olmasını sağlıyor. Diğer bir canlımız deniz ejderhasının yaprağa benzer çıkıntılara sahip olması. Dikkat edin arkadaşlar, şu yaprağa benzer çıkıntıları var. Bu çıkıntılar sayesinde neyi sağlar? Kamufle olmasını sağlar. Ağaçta yaşayan çekirgelerin ağaç renginde olması. Görüyorsunuz çekirge de yeşil renkte, ağaç yaprakları da yeşil renkte. Bu da çekirgeyi ne olmasını sağlar? Kamufle olmasını sağlar. Diğer bir adaptasyonumuz tırpana balığının kuyruğu ile elektrik üretmesi. Bu canlıyı düşmanlarından korur ve karşı cinsle ne yapar? İletişim kurmasını sağlar arkadaşlar. Evet, bunlar adaptasyon örnekleriydi arkadaşlar. Şimdi önemli notlarımız var. Diyor ki aynı ortamda yaşayan farklı türler benzer adaptasyon gösterir. Aynı ortamda yaşayan türlerimiz nasıl olacak? Farklı türler adaptasyon ne olacak? Benzer olacak arkadaşlar. Tilki ve ayı nedir? Farklı türdür arkadaşlar. İkisi de kutupta yaşar. Kutup tilkileri, kutup ayısı. Farklı tür olmasına rağmen adaptasyonları benzerdir. Bakıyorum kutup tilkisi beyaz, kutup ayısı beyaz arkadaşlar. Adaptasyonu neymiş arkadaşlar? Kutup tilkisi ve kutup ayısının benzer adaptasyonları vardır. Kutup kürk renginin beyaz olması, derilerin altında yağ depo etmeleri, kulakları ve burunlarının nedir? Küçük olması, kutup ayısı ve kutup tilkisinin aynı ortamda yaşamasına rağmen nedir? Benzer adaptasyon gösterir arkadaşlar. O zaman şöyle diyeceğiz. Aynı ortamda yaşayan farklı türler benzer adaptasyon gösterir. İkinci örneğimiz çöl tilkisi ve çöl faresi. Dikkat edin. Kulakları büyük arkadaşlar, değil mi? Kulakları büyük. Bunun da kuyruğu uzun, bunun da kuyruğu uzun. Bunun kuyruğu tam görünmemiş arkadaşlar. Çöl tilkisi ve çöl faresi benzer adaptasyon gösterir. Farklı türler. Biri tilki, biri fare arkadaşlar. Farklı türler nerede yaşıyor? Çölde yaşıyor. Ortam ne? Aynı. Ortam aynıysa adaptasyon nedir? Adaptasyon da aynıdır arkadaşlar. Aynı adaptasyon göstermek lazım. Göstermesi lazım. Kulakları büyük, kuyrukları uzun, renkleri çöldeki kum rengine yakın renktedir arkadaşlar. Dikkat edin, şu renge yakın bir renge sahiplerdir. İkinci notumuz diyor ki farklı ortamda yaşayan aynı türler farklı adaptasyon gösterir. Ha, o zaman burada ortam farklı. Ortam farklı. O zaman türler ne? Canlı türleri aynı arkadaşlar. Canlı türleri aynı. Ortam farklıysa adaptasyon nedir? Adaptasyon da farklıdır arkadaşlar. Ortama göre neyi gösteriyor? Değişkenlik gösteriyor. Bakıyoruz. Kara kaplumbağası, su kaplumbağası. Arkadaşlar ayak yapıları birbirinden farklı. Bakıyorum ayak yapıları birbirinden. Şu kabuk yapıları birbirinden farklı arkadaşlar. Kara ve deniz kaplumbağalarının ayak yapıları, kabuk renkleri birbirinden farklıdır. İkincisi kutup ayısı, boz ayısı. Boz ayı arkadaşlar. Kutup ayısı beyaz renkte, boz ayı arkadaşlar nedir? Kahverengi renkte. Bu nerede yaşıyor? Kutupta yaşıyor.
Bu nerede yaşıyor arkadaşlar? Ormanda yaşar. Yaşam alanı nedir? Yaşam alanı farklı. Yaşam alanı farklıysa adaptasyon nedir? Adaptasyon da farklı olmak zorunda arkadaşlar. Kutup ayısı ve boz ayının renkleri farklıdır ve beslenme şekilleri farklıdır arkadaşlar. Geliyorum. Kutup tilkisi ve çöl tilkisi. Biri beyaz, biri arkadaşlar nedir? Sarı renktedir. Renkleri, kuyruk, kulak yapıları birbirinden farklıdır. Aynı tür olmasına rağmen farklı ortamlarda yaşadıklarından dolayı farklı adaptasyonlar ne yapar? Gösterir. Evet. İkinci konumuz varyasyon. Varyasyon kısaca tür içi çeşitlilik diyor arkadaşlar. Aynı türe ait canlılar farklı ekosistemlerde hayatta kalma şansını arttırmak için farklı özellikler gösterir. Yukarıda açıkladıydık. Bu da tür içinde çeşitliliğe sebep olur. Tür içindeki çeşitliliğe biz ne diyoruz? Varyasyon diyoruz arkadaşlar. Tür içerisinde çeşitliliğe örnekler demiş. Kutup ayısı, boz ayısı arkadaşlar, değil mi? İkisi de ayı olmasına rağmen biri kutupta yaşıyor, biri ormanda yaşıyor. Tür içi çeşitliliktir. Kutup tilkisi, çöl tilkisi. Ortamlar farklı. Nedir arkadaşlar? Uyum sağlamak zorunda. Biri kutupa uyum sağlamak zorunda. Biri çöle adapte olmak zorunda. Bundan dolayı nedir arkadaşlar? Biyoçeşitlilik sağlamış. Sonra varyasyon sağlamış yani. Kara kaplumbağası, deniz kaplumbağası. Van kedisi, Siyam kedisi, Bengal kedisi arkadaşlar. Van kedisi neydi? Mutasyon sonucunda oluşmuş bir durumda arkadaşlar. Biyoçeşitlilik sağlıyordu değil mi? Van kedisi, Bengal kedisi, Siyam kedisi. Bunlar nedir arkadaşlar? Aynı tür olmasına rağmen farklı arkadaşlar yapılara sahiptir. Tür içi çeşitliliktir arkadaşlar. Evet, geldik doğal seçilim. Bir doğal seçilim var, bir de yapay seçilim var arkadaşlar. Yapay seçilimden de bahsedeceğim. Canlıların sahip olduğu genetik özelliklere bağlı olarak çevreye uyum sağlar. Çevre koşullarına uyum sağlayamayan ve yaşam mücadelesinde başarısız olan canlıların yok olmasına doğal seçilim denir. Kısacası biz doğal seçilime güçlü olan yaşar arkadaşlar, güçsüz olan ölür arkadaşlar. Yani Hammurabi kanunları gibi güçlü olan yaşar, güçsüz olan ölür. Şimdi doğal seçilim örnekleri neymiş arkadaşlar? Bir bölgede kuraklık baş gösterdiğinde su ihtiyacı fazla olan bitkiler daha önce kuruyup yok olurken su ihtiyacı az olan bitkinin ortam şartlarına uyum sağlayıp su ihtiyacı az olan bitki sayısının artması doğal seçilim örneğidir. O zaman su ihtiyacı az olan yaşıyor, su ihtiyacı fazla olan ne yapıyor arkadaşlar? Kuraklık baş gösterdiğinden dolayı yok oluyor, gidiyor. O zaman biri ortama adapte oluyor, uyum sağlıyor. Diğeri ortama uyum sağlayamaya yok oluyor arkadaşlar. İkincisi, Afrika'da diyor hızlı koşan ceylanlar avcı hayvanlardan kurtulurken daha yavaş koşan ceylanlar avcılarına ne olur? Av olur arkadaşlar. Hızlı koşanlar kurtulur, yavaş koşanlar yok olur arkadaşlar.
Evet, doğal seçilim örneğinin en bariz örneği budur arkadaşlar. 1800'lü yılların ortasına kadar İngiltere'de yaşayan güve kelebekleri açık renkliydi. Ağaç gövdeleri de açık renkliydi ve likenlerle kaplıydı. Böyle bir ortamda güve kelebeklerin kuşlar tarafından fark edilip avlanması zordu diyor. Sanayi devrimiyle birlikte likenler ortadan kalkmış, ağaç gövdeleri ise kurumla kaplanmıştı. 1890'lı yıllarda gelindiğinde bu yörede güve kelebeklerinin %80'i siyah renkli oldu. Bu çevre şartlarına uyum sağlayan güve kelebeklerinin yaşama şansı artarken diğerleri ne yapmıştır? Kuşlar tarafından fark edilmiş ve arkadaşlar ne olmuş? Besin olarak tüketilmiş. Güve kelebeklerine görülen bu durum nedir? Doğal seçilim örneğidir. Rengini siyahlaştıran yani koyulaştıran %98 ne yapmış? Yaşamını sürdürmüş. Rengi açık renkte kalanlar ne yapmış arkadaşlar? Yaşamını sürdüremez. Sanayi devrimiyle birlikte ne oluyor arkadaşlar? Teknoloji işte ne yapıyor? Atmosfere salınan karbondioksit oranı artıyor ve ne yapıyor? Ağaçların renkleri koyulaşıyor. Tabii ki güve kelebekleri açık renkte oldukları için ne yapılıyor? Kamufle olamıyor. Bundan dolayı renklerini siyaha çevirenler yaşamlarını sürdürürken açık renkte olanlar ne yapıyor? Yok oluyor arkadaşlar. Diğer bir seçilim yapay seçilim arkadaşlar. Yapay seçilim aslında bu nedir? İnsan eliyle yapılacak arkadaşlar. Doğal seçilim doğanın yaptığı bir seçilimdir. Yapay seçilim ise insan eliyle yapılan bir seçimdir. Yapay seçilim insan aracılığıyla yetiştirilen hayvan ve bitkilerin belirli bir özelliklere sahip olmasını sağlamak için daha sonraki nesillere aktarılmasını istenen bazı özelliklerin aktarılma olasılığını önemli ölçüde arttırmak için kullanılan yönteme yapay seçilim denir. Bu canlı bir canlı topluluğunda olması istenen bazı özelliklerin yeni nesillere aktarılması için istenen özellikleri en yüksek düzeyde taşıyan bireylerin çiftleştirmesi sonucunda oluşur. Bunu şöyle açıklayabiliriz arkadaşlar. Hayvancılık yapan Mehmet Bey'in iki tane ineği olsun arkadaşlar. A ineği ve B ineği. Burada onu anlatıyor. Şimdi A ineği aynı yemi vermesine rağmen A ineği günlük 35 litre su veriyor. B ineği de süt veriyor. 15 litre süt veriyor. Mehmet Bey diyor ki ya ben buna ikisine de diyor 35 litre aynı yemi yediriyorum ama biri 35 litre su veriyor, biri 15 litre süt veriyor. Süt veriyor pardon. Diyor ki ben diyor A ineğini besletirim, beslerim, çoğaltırım. Bundan neslini devam ettiririm. B ineği de ne yaparım? Kasaba veririm ya da kesime veririm, et balık kurumuna veririm arkadaşlar. Verimi çünkü neden? Düşük. Sonra diyor ki B ineğini kestiriyor, A ineğini şey yapıyor arkadaşlar, yaşamına devam ettiriyor. Sonra diyor ki işte A ineğini bunun neyi? Süt verimi yüksek. Bunu arkadaşlar bir de et verimi yüksek bir danayla ne yapıyor arkadaşlar? Çiftleştiriyor. Sonra bunda süt verimi yüksek. Danada et verimi yüksek. Buradan ne meydana geliyor? Yeni arkadaşlar danalar meydana geliyor değil mi? Yeni bireyler meydana geliyor. Oluşan yeni bireylerde et ve nedir? Süt verimi yüksek. Şimdi burada yapılan seçilim nedir? Yapay seçilimdir. Neden? İnsan eliyle. Bu B canlısı yok olmuştur. A canlısı yaşamına devam etmiştir ve A canlısı neslini devam ettirmektedir.
Burada hem et verimi yüksek hem süt verimi yüksek nedir? Yeni bir canlı oluşturmuş arkadaşlar. Bu şekilde insanlar tarafından yapılan arkadaşlar, insan eliyle yapılan seçilime biz ne diyoruz? Yapay seçilim diyoruz arkadaşlar. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.